Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri kapsamında Bolu İl Müftülüğü ve Avanti İzzet Baysal Üniversitesi Öğrenci Konseyi tarafından düzenlenen Hazreti Peygamber ve Birlikte Yaşama Ahlakı konulu konferans, üniversitenin Bordo Salonu'nda katılımcılarıyla bir araya geldi.
İslam'ı tebliğ edecek, İslam'a sahip çıkacak, İslam'la şeref bulacak, İslam'la yücelecek ve yükselecek topluluklar aradı. Mekke'ye gelen bütün kabile reisleriyle görüştü.
Program Kur'an ziyafetiyle başladı. Daha sonra açılış konuşmasını yapan İl Müftüsü İzani Turan, Kutlu Doğum Haftası'nın hikmetiyle ilgili bilgiler verdi.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mevzu bahis olunca Türkiye'de söz söyleyebilecek en önemli kişilerin başında gelen hocamızla sizleri buluştu.
Daha sonra üniversitenin rektörü Profesör Doktor Hayri Coşkun konuşmasını yaptı.
Peygamber olduktan sonra tüm cehaleti ve geçmişten gelen her türlü insanlığın düşmanı olarak adeta hayat bulan her türlü kirli, pisliği ortadan kaldıran bir peygamber.
Konuşmaların ardından yapılan kum saati gösterimi izleyenleri büyüledi. Program konferansa devam etti. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Emin Özafşar, Hazreti Peygamber ve Birlikte Yaşama Ahlakı konulu konferansını verdi.
Bazen bakıyorsunuz gerçekten o şölenlerde İslam'ın tasavvuf ruhuna uymayan davranışlar olabiliyor. Bunu da yapmak lazım. Bu haftanın amacı, maksadı Hazreti Peygamber'i anlamaktır. Onun getirdiği Kur'an-ı Kerim'i anlamaktır. Onun sünnetini anlamaktır. Onu yad edip gelecek nesillere daha aydınlık bir yarın bırakabilmektir.
Program Mevlevi ayini semazen gösterisi ve tasavvuf müziği dinletisinin ardından sona erdi.